Sen başlat.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayız. Derken bugün sizlerle birlikte yeni sezon deniyoruz. Arkadaşlar biraz biraz değil, bayağı süredir video atamıyorum. Benim kanal gitti falan filan, bayağı şey oldu. Onu başka bir videoda anlatacağım.
Ben de başlatamadım.
Başlat kanka.
Hepinize arkadaşlar, bu saatte Fortnite oynuyoruz. Yeni sezon oynuyoruz. Biz biraz oynadık arkadaşlar alışmak için.
Ben bir maç attım bu arada.
Ben de 10 maç falan attım. Arkadaşlar sezon acayip iyi. Yani Star Wars sezonun üzerine bize ilaç gibi geldi değil mi kankacığım?
Evet, yani Star Wars sezonu bazı açıları iyi olsa da silahları ama saniyesinde ölmek sarmıyor açıkçası.
Değil. Bence de sarmıyor ya. Daha loot yapamadan adam bana ışın kılıcı çekiyor oğlum. Ben ne anladım bu işten yani.
Ben loot yapıyorum. Herifin biri 20 metre öteden beni görüyor. 2 mermisiyle öldürüyor. 2 değil pardon. 3 mermi, çok büyük fark. Arkadaşlar bu arada şimdi bu sezonla ilgili bir şey söyleyeceğim. Şu yanda fark etseniz C yazıyor. Lan köpek maması geldi. Emir.
Kanka çok hoş da şu an adam bana ulti atmaya çalışıyor yalnız.
Neyse arkadaşlar, bu köpek maması Superman'in köpeğini çağırıyor.
Hatırla.
Attığınız ki yere saldırıyor. Göstermeyi denerim de.
Evet arkadaşlar.
Şu yanda gördüğünüz gibi C yazıyor. O bizim akademi seviyemiz.
Evet. B oldu mesela şu an.
Çünkü ben Superman köpkesini çağırdım.
Lan ya bota kanka ben oyunu bırakıyorum.
Bota mı öldün ne?
Hayır, Bambi'ye öldüm.
Bambim var benim.
Ya kanka.
Dur geliyorum. Oo dostum.
Kanka. Ya.
Öldürdüm.
Al işte. Bot lan bu.
Bot ya, bot ya yok, bot değil, çok kötü oyuncuydu.
Adı ne?
Çünkü botlar öyle durumlara zıplamaz.
Kartı al kartı. Ne? Kanka?
Efendim.
Yeniden doğunca şey mi geliyor? Şu hani şey var ya, hiper bir tabanca işte.
O geliyordur büyük ihtimalle. Neden?
Kanka o çok güçlü bir silah. Taramalı sıkıyor.
Farkındayım. Arkadaşlar bunu az önce size gösterdim. Şimdi de bunu göstereyim. Bu elinizde zıplayıp sağ tıka veya L2'ye bastığınızda uçuyorsunuz. Sıkma tuşuna bastığınızda ise şöyle bir bomba atıyorsunuz ama çok az vuruyor. Yani kullanmanızı önermem. Şu da kullandığımda yeni silahlardan biri ve çok iyi duruyor. Şu vuruşlardan da iyi olduğunu zaten anlayabilirsiniz. Adam bu arada altta. Nerede olduğunun farkındayım.
Kanka ben kaldırsan nasıl olur? Hayvan gibi loot var.
Ben buradan bir sıvışayım o zaman.
Burada.
Ya bu dash eşyamız, yani yeni mobilite eşyamız bu.
Bana göre gayet iyi bu arada.
Evet, çok iyi. Bir de şey var, büyücükler değişti. Onları da birini arkada gördüm, göstereceğim birazdan. Arkadaşlar bir de burada B sandığı var gördüğünüz gibi. Kademeniz arttıkça map'teki sandıkları açabiliyorsunuz. Ve bu sandıklardan da size loot ve silah çıkıyor. Büyücüyü gördüm. <clears throat> Arkadaşlar bakın, buradaki şu sarı büyücük size bayağı güçlü bir dash özelliği veriyor.
De.
Bakın gördüğünüz gibi şöyle uça uça. Godzilla'nınkinden bile daha fazla dash özelliği veriyor.
Kanka Hades'ten bile daha çok veriyor bu arada.
Ya bayağı fazla veriyor kısacası. Şu B sandığını da göstersek de rahatlasak.
Bu arada arkadaşlar Superman'i burada bulabilirim. Bak Kadim Kule çok konuşuluyor bu sezon. Bence bir şey var bu arada Kadim Kule'de.
Arkadaşlar şurada B sandığı var gördüğünüz gibi. Buna kademeniz sadece B ise veya daha üstü ise girebiliyorsunuz. Veya sadece B ise galiba. Böyle bastığınızda yüzünüzü okuyorlar ve B iseniz içeri giriyorsunuz. Bu akademi stadı etraftaki rakipleri çağırıyor da pek önemli değil o bizim için şu anda. Şu gördüğünüz kılıç, bu silah aşırı önemli. Neden aşırı önemli dediğimi anlayacaksınız. Çünkü zamanı Max Payne'deymiş gibi yavaşlatmanıza yarayan bir tabanca. Şimdi göstereceğim birazdan.
Max Payne 2'de vardı. Değil mi lan?
Bakın iki kere zıpladığınızda böyle atlıyorsunuz.
2'de mi vardı?
Ve iki kere zıplayıp sağ tıka basılı tuttuğunuzda ağır çekimde ilerliyorsunuz. Yani havada asılı kalıyorsunuz. Ve kullanması, izlemesi aşırı eğlenceli. Az önce birazcık gösterdim. Bunu tam olarak savaştayken de gösteririm. Kısacası şöyle. Zıplayıp L2'ye basılı tuttuğunuzda zamanı yavaşlatıp Max Payne'miş gibi hareketler yapabiliyorsunuz. Zamanı yavaşlatmadan da atlayabilirsiniz bu arada. Bir de enerji harcıyor bu normal olarak. Bunu bir gösterseydim adamda be. Nerede adam? Adam var. Ayak sesi duydum. Ha, şurada benim bıraktığım kahramanın şeyi var. O adam 20 metre öteden bizi görmüş.
Oğlum adam bana o da koymuş lan.
Adam pusuyordu, iki taneler. İki kişiler, iki kişiler, iki kişiler. Biri yüksek bir dağda, biri çalının arkasındaki taşta.
Nerede?
Biri şurada.
Kanka 600 ping oynuyorum.
Ha bu arada havada bazen böyle çok kötü yerde durduğunuzda böyle sizi tık diye indirebiliyorlar. Az önce zaten çoğu, ya benim gördüğüm çoğu özelliği gösterdik.
Bu arada ben alamam yani. 600 pingim.
Ama bir iki tane daha şey var. Silah ve özellik. Yarasa eldivenleri var mesela. Rakibe yarasa fırlatıyorsunuz. Süpermen büyücüğü var. Saldırmaya yarayan ilk büyücük kendisi. Emir hazır ver. Bir el daha girelim.
Oğlum çok kötü ya.
Zaten şu anda üstün körü geçiyoruz.
Oğlum 600 ping oynuyorum lan ben.
Çünkü ileride tam olarak değineceğiz onlara. Yani tam olarak anlatacağız onu bir yerde.
Arkadaşlar ben videoda değinemeyeceğim. Bu videoda şunlar konuşacak.
Emir'in hep pingi yüksek hem de şu anda yani biz öyle bir üstün körü görmeye çalışıyoruz az çok.
Benim 1500 pingim var. Bu arada ben size savaş biletini göstereyim. Yapabileceğim en iyi şey o şu an.
Evet, ben az önce bir gezindim.
İlk kostümümüz Robin.
En başta Robin var ve en iyi kostüm savaş biletindeki. Sonra Robin'in ikinci hali, ilk hali çok daha güzel bence. Sonra fırtına canavarı diye değişik bir kız var. Bunun özelliği başka bir canavar gibi bir şeye dönüşüyor. O çok hoş.
Evet. Ama kanka dönüşme şeklini ben beğenmedim.
Genelde dönüşme şekli güzel de dönüştüğü kostüm güzel bence.
Bence de güzel dönüşme kostümü iyi de.
Dönüşüm kostümleri genelde 100.
Kanka parmak
seviye kostümleri olur ama bu sefer 100. seviye kostümü yapmamışlar. Bir de 100. seviye kostüm pek 100 seviyeyi hak eden bir kostüm olup olmadığına emin değilim. Ama şey kostümü mükemmel. Bu sezondaki yan kostüm Superman. Bildiğiniz Superman. 1800 papele Superman'i erkenden açabiliyorsunuz. Mesela hani siz Superman kostümü görürseniz birinde ya bu daha açılmadı 11 Temmuz'da açılıyor demeyin. Çünkü 1800 vererek erkenden açabiliyorsunuz. Ama vermeyeceğim diyorsanız da eğer Battle Pass'iniz varsa 11 Temmuz muydu?
Evet 11 Temmuz da beklenmez bu arada yani.
11 Temmuz'da açılacak.
Gel kanka yeni yeri gösterelim.
Ben İblis Kalesi'ni hiç atlamadım bu arada. İlk defa atlıyorum.
Bu arada arkadaşlar Van şehri bayağı değişti. Ütopya şehri oldu.
Evet.
İsimle de kalmadı.
Bir de adının değişmesi de kalmadı.
Bildiğin baştan sona değişti.
Bayağı 2025'ten 2060'lara geçiş yaptı.
Evet.
Lan burası değişmemiş.
Kanka değişti ya.
Hayır oğlum, ben buranın aynısından hatırlıyorum. Sadece çevre farklıydı.
Ne?
Ne oldu?
Maskeli meramız gitti. Burası maskeli mera.
Ne?
Hayır ya abi ya. Ya karakol bölgesi bari maskeli nereye ekleseydi ya da bu yeni yere.
Ay karakol bölgesi bu sezona ait olmasa bile var. Göstereyim. Ama maskeli mera yok. Ya abi. Ya en sevdiğim yeri kaldırmışlar.
Lan ben oynayamıyorum ya. Bu ne oğlum? Bu pink ne?
Arkadaşlar bu zaten son tur büyük ihtimalle. Ha bu arada silahların bayağı çoğu eski silah olduğuna bakmayın. Bufflanmış halleri. Mesela Midas'ın bu pompalısı hayvan gibi vuruyor. Normalde azar azar vursa da şu anda deliler gibi vuruyor. Eski silahların hepsi bufflanarak geri geldi neredeyse. Neredeyse hepsi değil arkadaşlar.
Mesela şey öfke taarruz tüfeği de bufflandı.
Öbür tavsiye zaten mükemmeldi. Daha da mükemmel olmuş.
Kanka bir dahaki
Arkadaşlar bu arada ben size bir şey sormak istiyorum. Yorumlarda lütfen belirtin. Böyle The Pit Challenge videosu ister misiniz? Hani The Pit'te bir challenge'ımız olacak. Bu challenge üzerinden bir tane video çekeceğiz. Mesela yok sadece Chapter 6 sezon 3 silahlarıyla vs atın gibisinden challenge'lar ister misiniz? İsterseniz lütfen yorumlarda belirtin, biz de yapalım. Ekip çek de yaparız. İki kişi de yaparız. Duruma göre bakarız. Evet Emir, sen devam et.
kanka bu sezon ilerleyen zamanlarında o tüfeğe geleceği söyleniyor.
Ne tüfeği geleceği söyleniyor?
Oni vardı ya hani şeyde şey, birinci sezonda. Oni pompa.
İki mermili ama hayvan gibi vuran, evet. Arkadaşlar şurada da gördüğünüz gibi başka bir 5 sandığı var.
Evet.
Ah be, yine diğeri çıkmadı. Şu dürbünlüğü almayayım, seni atayım. Parkur hareketleri yapma silahı.
Yalnız
Parkur hareketleri yapma neye yarıyormuş?
kanka açık açık konuşacağım.
Bir dakika. Lan!
Madalyonla madalyonun orada adam var boss'un yanında.
Ah! Benim eğimime ne oldu ya? Arkadaşlar farkındayım. Çoğu şeyi gösteremedik. Özür dilerim ama şu anda
Kanka şöyle olsun, bu genel bakış videosu olsun bence. Hani asıl video olmasın. Yani
evet zaten genel öyle bakma amaçlı çektim ben.
ben de öyle.
Bunu ileride telafi edeceğiz. Daha detaylı bir videoyla.
Daha bir video gelecek.
Uzun süredir de video atmıyorum.
Çünkü şu an yeni sezona yeni başladık.
Bayram girdi araya, kanal gitti falan filan. Onu da bir videoda özel olarak konuşacağım ben. Neyse arkadaşlar, Star Wars sezonu, Star Wars sezonu diyorum ya. Kahraman Akademisi sezonu, Star Wars sezonu bitti ki. Bu şekildeydi az çok. Bazı şeyleri gösteremedik ama göstereceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.